Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün daha daha iyiyim. Dünkü halsizliğim yok. Bugün güzel kalktım gerçekten. İnşallah böyle gider Allah'ın izniyle. Kuzucuğumu okula gönderdim. Ee, yine aynı tek çalışıyorum şu anda. En azından da bir günaydın diyeyim. Ona göre devam ederim. Tekrar videoma dedim. Bugün annemden, Emre'den de şarkı alacağım. Annemle tabii ki söyleşiler biliyorsunuz çok seviyor. Kaç gündür almadım. Almayınca da o biraz böyle bozuluyor yani. Bizi neden çekmiyorsun gibi oluyor. Ondan da aynı şekilde videomu alacağım. Allah izin verirse. Öylelikle bitireceğiz inşallah. Bu arada mikseri de buldum yani. Arada lavı taşıyan, iki tarafı da geren kişiyi de buldum. Engelini koydum, rahatladım. İyi oldu. Çünkü yeğenim de bana aynı şekilde üç gün önce yazmış. Karşı tarafa yazmış. Ee, onun sayfasına Ertuğrul hakkında yazmış. Bizi kötülemiş. Bize de geldi, beni soktu. Yani bizim tarafa lafı soktu. Yani böyle bir şey olamaz. Neyse, olayı da bitirdim. Şükürler olsun. Onu da engelledim. Hayatta yapmadığım şeyler yani. Topu topu şurada en fazla engellediğim üç dört kişi ancadır yani. Şu zamana kadar mümkün olduğu kadar kimseye engel koymadım. Dediğim gibi benim izleyicilerim çok süperler. Hepsinden memnunum. Ablamdan gelenler de iyiler. Şimdi haklarını yemeyeyim. Kimse bana durup dururken laf sokmuyor. Kimileri böyle bir mikserlik yapıyor ama yapan da artık e, ben de göndereceğim. Yapacak bir şey yok. Aziz abi buyurunuz efendim. Gel seninle de biraz sohbet alalım. Ne yaptın? İlaç mı aldın geldin sen? Az önce buradaydı Aziz abi de.
Tiroid, tiroid.
Tiroid ilacı. Sen onu kullanıyor muydun ya? Sen tiroid ilacı kullandığın hiç farkında bile değilim. Demek ki hiç konuşmamış.
Ben
Hep böbrekleri konuşunca tiroidden hiç konuşmamışız. Neyse arkadaşlar, devam edeceğim. Evet Aziz abi, her zamanki gibi şıkız diyoruz.
he şıkım.
Şık.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Şıkım. <laughs> Şıkım.
Tabii ki şıkır şıkırsın, maşallahın var yani. Her zamanki gibi ama şimdi şu enerjinin birazını da at bize doğru, en azından da bana yarasın. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Size size olmaz çünkü ben Enerji Bakanlığı'ndan emekliyim.
<laughs> Biz bir şeyden emekli olmadığımız için <laughs> yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Niye yapalım şimdi?
Enerji insanın kendisidir.
Aynen öyle ya.
Enerji satın alınmaz.
Her şeye negatif bakmamak gerekiyor, evet.
Mutluluk satın alınmaz. Her şeye gülüp geçeceksin.
O her zaman da olmuyor işte ama ne yapacaksın?
Olacak. Olacak o kadar televizyonu biliyor musun?
Bazen çoğu yerde gülüp geçiyorum da bazen de e, geçemediğim zaman da oluyor yani. O zamanda da söylemeye başladım. Eskiden olsa hiçbir şey söylemez geçerdim ama şimdi artık söylemeye başladım.
Arkadaşım, arkadaşım dört dörtlük değiliz.
Hiç değiliz.
Başka düşüneceksin.
Kesinlikle değiliz.
Başka düşüneceksin. Güzel düşüneceksin. Olmuyorsa olmayacak.
Güzel olsun. Aynen.
Karşı tarafını zorlamayacaksın. Çünkü
Yok, sen yapmıyorsun ki. Gelip biri seni sokup gidiyor.
Yani sanki orada hoşuna gidiyor. Bir şeyleri karıştırmak çok hoşuna gidiyor da öyle. Ne yapacaksın?
Beni de sokup sokup duruyorlar. Önemli değil. Ben sokarlarsa soksun. <laughs> Acıyan tarafım yok ki.
<laughs> Sen de yani aman diyorsun, gülüp geçiyorsun, doğru.
<laughs> Hayır, benim acıyan tarafım yok ki. Kendileri düşünsün. Ne bileyim.
Aynı o da doğru. En güzelini yapıyorsun, en güzelini. Sen yine böyle kal.
Yani ne olacak ki ya? Aman boş ver.
Aziz abi sen böyle kal. Senin hastan var. Senin her şeyin daha yükün ağır. Elinden geldiğince hiçbir şeyi takmamak en güzeli.
Ya baksana yüküm ağır da sırtımda bir pa- paslı ceketim var.
Boş ver. Boş ver. Ceketin kalmış. Bir ceketin.
<laughs>
<laughs> Ağırlığı da kalmadı de.
Yok ağırlığı ne ağırlığı var?
O en güzeli.
<laughs> Her şey gidiyor işte.
En güzeli böyle olmak. Bence de böyle olmak.
Öyle olmasa böyle oluyor. Ne yapalım?
Yaşanmıyor çünkü o zaman da. O zaman da yaşanmaz dediğin gibi. Ama boş ver. Arada böyle takılıyorsun ama sonradan unutup geçiyoruz işte.
Hayır.
Gülmesini de biliyoruz.
Mesele her şeyi dert etmek değildir. Mesele nasıl düzeltebilirim? Ha, karşı taraf düzelmeye meyilli değilse zaten karşı tarafa şey yapacaksın.
Yok ben benim tek şeyim haksızlık. Hani şey vardır, ne derler? Bir insan haksızlığa tahammül edemiyorsun. Yani aslında söylenmemesi gereken bir söz edilince ben orada daralıyorum. Hani çünkü tanımadığım bir insan hakkında yaptığım bir yorum, ben elimden geldiğince beni tanıştırsın. Olup olmadık yere konuşmamaya çalışıyorum. Hani bir insanı hemen yargılamamaya çalışıyorum. Çünkü bilemezsin. Kimseyi dıştan da tanıyamıyorsun.
Hayır, insan, tanımadığın bir insanı yargılayamazsın.
Yanıldığımız da oluyor.
Önce konuşursun.
Yanıldığımdan da özür dilemeyi de bilirim.
An,
Çünkü kendimin de hatalı olduğunu söylemeyi bilirim. Çünkü bilemiyorsun ki insanları. O anda belki öfkesi farklı. O anda sana değil.
ya, insana tanımadan yargılayamazsın.
İşte bilemezsin.
Önce ta- konuşacaksın, tanışacaksın.
Her tavıra göre de bir insanı tabii ki yargılayamalısın.
Herkes bir olmaz. Olmuyor da zaten.
Hatalar da bize göre tabii ki hatalar da affetmez miyiz?
Tabii.
Ediyoruz. Etmediğimiz mi var?
Düşünceli insan kendi hatasını görür.
Tabii ki kendimkini de görürüm, karşı tarafın da.
Düşüncesiz insan görmez. Ha, o zaman her şeyi karşı tarafa aksettirmeyeceksin o zaman.
O zaman doğru.
Mesela bu kadar basit.
Doğru. Haklısın Aziz abi.
Yani çünkü söylediğin şey sana geri dönüyor.
Tabii ki.
Dağıtılarak geri dönüyor.
Tabii ki.
O, o da olmuyor işte.
Kesinlikle.
O zaman diyeceksin ki ha bunun arkadaşla arkadaşlık yapılmıyor, bitti.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Üzülmeyeceksin. Karşı taraf üzülürse kendi bilir.
Bunu zaten yapan arkadaşın olmaz da. Arkadaşlıktan değil de. Öyle işte oluyor. Yapacak bir şey yok. Neyse ki onları boş verdik, sildik, geçtik.
Evet.
Hayata tekrardan aynı şekilde pozitifleri yükselttik.
Onları boş verdik, yerine Arçelik aldık. Bitti.
Arçelik aldık.
<laughs>
<laughs> Aziz abi ya çok alemsin. Evet öyle aldık, öyle aldık. Arçelik'e döndük artık, yapacak bir şey yok. Boşlardan bir fayda görmedik. <laughs> Arçelik'e bari dönüş yapalım.
Yok yok.
Ne yapalım artık? Eskilerinde de olsa her şeyi
Gülmeyi seviyorum. <laughs> Hayatı seviyorum.
En güzeli. Bence de hep gül.
Mutsuzluğu da seviyorum, mutluluğu da seviyorum. Güzel oluyor.
Tabii ki her şey bizim için.
Hayat, hayatın gerçeği bu.
Her şey bizim için. Dediğin doğru.
He.
Ben de öyleyim. Bir an gülüm şey bozulduysam da geçiyor. Geçiyor yani. Bu bende temelli gitmiyor.
Ya,
İnsanlara kinim de olmuyor, nefretim de olmuyor.
izleyen arkadaşlara, izleyen arkadaşlara çok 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 teşekkür ederim.
Bir anlık sinir, o geçiyor. Hiçbir şeyde kalmıyor.
Herkes mutlu olsun, sağlıklı olsun.
Amin. Önce sağlık.
İş, iş onda, sağlıklı olsun.
Önce sağlık, gerisi boş. Her şeyin altından geçirebiliyorsun.
Dört dörtlük değiliz.
Hiç kimse değil. Kesinlikle değil. Kendini dört dörtlük sanan da yanılıyor kesinlikle, öyle bir şey yok.
Değiliz, değiliz, değiliz.
Hepimiz Allah'ın kuluyuz.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Hatalar da bize göre, yanlışlar da bize göre. Hepsini biliyoruz.
Ama hayat böyle, ne yapalım? Hayat böyle.
Hayat böyle yaşanıyor işte, yapacak bir şey yok.
Ee, yani çok bir şeyi birdenbire düzeltemiyorsun.
Doğru, doğru, haklısın. Hiç öyle düşündüğün gibi kolay olmuyor hiçbir şey.
Benim hastam var, onun arayışı içerisindeyim.
Savaş.
Nasıl daha iyi olabilir? Ama umut bitmez.
İşte.
Umut hiçbir zaman bitmez.
Aynen.
Ben böyle devam ediyorum. Hastam da biraz daha iyi yoluna girdi inşallah.
Allah güç versin. İnşallah.
Dediğim gibi umudunuzu kesmeyin.
Aynen. Hayatta.
Ekmek kesin, umut kesmeyin. <laughs>
Zaten umudu kestiğin anda bitiyorsun.
Hayır, ekmeğinizi kesin, <laughs> umut kesmeyin.
Aynen, ekmeği kes. <laughs> Şeye benziyor bu, doktor dedi ki diye, kes de ye diyet. <laughs> Ekmeği kes dedi diye. Ben de keseyim de.
Kadın koymuş, kadın koymuş şeyi, makineye ekmekleri.
<laughs> Doğruyum ya.
Hanım niye doğruyorsun? Doktor ekmek kes dedi.
<laughs> Evet yani ye, evet keseyim de yiyeyim diye yani.
<laughs>
Ne yapalım? İdare ediyoruz arkadaşlar. Ha bu arada diyet şeyini soran olmuştu bana bir saniye. Evet, bir yorumda da şeyi görmüştüm. Nasıl yapıyorsun diyet diye. Arada bozuyorum ama çoğunluk yapıyorum şimdi. Elimden geldiğince dikkat ediyorum yine. Bak bu bayramda ben çok şeker yememeye, çikolata aşırı yememeye dikkat ettim. Hani yediysem bir iki tanedir. Öyle önceden de maşallah önüme ne koyarlarsa bütün şekerleri o anda bitiresim geliyordu. Hele de o yumuşak şekerler. Hiç dayanamam çocukluğumdan beri. Sakız gibi olanları, bir de lokum gibi olanlarına bayılırım. Ama diyorum ya, elimden geldiğince kendimi biraz daha kısıtladım. Ee, hayallerim var. Yaza doğru çok hayalim var. Elbise hayallerimi hiçbirisine giremeyeceğimi biliyorum. Onu düşünüyorum kendimce. Arada deniyorum. Olmuyor. O zaman daha da hırsa geliyorum. Diyorum kendimce sen ne yaptın? Bu hale nasıl geldin? Biraz daha diyorum uğraşacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. Sadece yürüyüşe başlayamadım. O da neden başlayamadınız diye sorarsanız e, zaten yürüyorum şu üç gündür maşallahım var. İyi yürüyorum. Şimdi bir de ekstradan çıkmaya kalksam e, daha beter olurum. O eve nasıl gelirim onu düşünüyorum. Bacak zaten e, sorunlu. Ama Allah gücünü veriyor. Gerçekten veriyor. Şükürler olsun. Yeneceğim. Kiloyu yeneceğim. Yapacak hiçbir şey yok yani. Şurada en azından bir beş kilo gitmesi gerekiyor.
Rahat etmek istiyorsam, kesinlikle rahat etmek istiyorsam, yaza daha iyi girmek istiyorsam. Ama diyetisyen işe yaradı. Gerçekten de yaradı. Gitmeseydim. Bu Ramazan'da da çok yerdim ben. Ay telefon çalıyor bu arada. İradeniz ve elbiseyi koyun gözünüzün önüne. O size biraz daha irade veriyor. Arada kaçırırsanız da toparlıyorsunuz arkadaşlar.
Ne kadar poşet mi ki? Ha onu mu arabaya ki?
Poşet de arabaya atma değil, oraya doğru çıkmaz. Ben tanıyorum çünkü adamı.
Murat orada arkadaşı olur onu indirir aşağı.
Benim için bile gitmiyor ki oraya doğru.
Arkadaşı olur indirir. Onu de ki ta durduramazlardı. Diyeceğim durmuyor abi durmuyor.
Sercan gelince bakarız diyordum.
Akşam kavga etmeye başladılar. Sen niye gidip almıyorsun da ben dedi. Neyi nasıl getiriyorum ben işe gideyim hadi. Murat dedi. Döşe kalkıyorlar ha, hastaya. Murat takındı ya bilmiyor musun?
Evet.
Saat durmadan telefon açar.
Murat dün yoldaydı dün.
He?
Ba- şey gibi yolda yürüyordu.
Yolda işte anı güngür, güngür görmüş onu. Demiş ki babasına geçmiş onu.
Ta yolda gidiyordu.
İşte daha nedir, daha ne demez, daha nedir. Uy, adam bizim Murat.
Zaten hasta. Normal değil ki.
Daha nedir, ne demez. Bana niye karışıyorlar da, ben yaparım da, hep diyelim de. Ben öyle gideceğim tabii de. Anam anam. Ula sana doğru söylüyorlar dedim. Onun lafını bana söylemediler. Tuttuğunu asacak babasını asacak. Baktım sen odana git gör dedim. Delirdi delirdi. Sen niye karışıyorsun ona dedim.
Nasıl?
Niye karışıyorsun? Sinirli ya. Ula üstünden el dedim aşağı inecek dedim.
Konuşma diyorsun. O da ondan şey değil ki, geri kalmıyor ki, onun hakkı da aynı.
Senin lafın el aşağı inecek. Nasıl bağırarak konuşuyor? Uy.
O zaten o anda kafa kayıyor.
Takıntılı ya sen diye benim işime niye karışıyorsun? Bu Mustafa'nın diye güngürün diye kafasını kırarım diye. Benim işime karışmasın. Sen de karışmayacaksın diye. Onun sana geçiyor beni diye bak bak diye az bak diye. Gel de onun lafını bana söylüyorsun diye az bak. Anam yıktılar ortalığı. Ona
Yoldan diyeyim ki oğlum yolda yürüme yürüme. Arabalardan geçemiyor. Ha oradan köpekten korkuyor.
yıktı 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 ortalığı yıktı.
Kız köpek dokunmuyor çocuğum dedim. O köpek bağlı.
Evet evet yıktı ortalığı.
Yok taktı kafayı köpekten geçemeyeyim. Bak geçirdim en son onu da. Yolun ortasından çok yoldan yürüyor çok.
Nerede köpek? He köpek ülüyor dedi. Çıkmadı.
Yoldan yürüyor yoldan. Ha orada spor salonunun önünde köpek vardı.
Evet.
O köpek yalnız şey yapmıyor, saldırmıyor. Oraya bağlamışlar sessiz.
Ama ben de korkayım, ben de korkayım ama.
Sessiz o kalkmıyor bile orada bağlı o.
Köpeğin. Nerede o köpek bağ o arkada bağırıyor ama.
He bağlı orada canım o.
Har har değil ya. O köpek mi bağırıyor acaba? Tabii buraya geliyor.
O değil canım. Orta oraya gelmez. Orada çöp kaplanın oralarda çok köpek geziyor. Oraya doğru gelmez.
Çıkmadım kapıya ama çıktı. Ee, sabah çıkıyor, akşama geliyor.
Bir de yol ortasından gidiyor. Ağır ağır gidiyor. Gazeteleri doldurmuş. Ağır ağır gidiyor. Bir de orta yerden millete diyor ki geçin geçin diye. Eliyle de hareket ediyor.
Elinden de el aşağı inecek, seni dövecek haberin yok dedim.
Dedim ki biri döver dedim. Çocuğum döver seni el akıllı bir şey zanneder dedim.
Anlamıyor ki, yok. O kapıya çıkıyor ben sıkın diye şey diyeyim, sıkın diye sıkın diye.
Anlamıyor ki ha diye.
O kapıya çıkıyor ben sıkın diye şey.
Ee, ben bilmeyeyim.
He.
O, o kafasına göre.
Canım da sıkılayım. Ben şimdi ben okula yazdıracağım diye bak şimdi böyle.
Bunun yaşı kaçta okula yazılıyor öyle.
Parayla. Öyle <laughs> el parayla da almıyor ya, almıyor yaşın diye var diyor.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Almaz artık yaşı fazla onun okuyacak durumu değil ki o.
Çalışıyorsun almıyor.
Almıyor tabii ki.
Yaşın diyor otuzu geçti ya diyor senin diyor ama anlamıyor.
Ama gel de bunu anlat gel de.
Anlamıyor ki.
Kafa almıyor hasta.
Almıyor. Yok. Yok.
Hasta yani yapacak hiçbir şey yok.
Anan karşı gelsin diyeyim. Bak başını ilk simit al dedi. Mısır ekmeği al dedi. Ondan sonra dövmeye kalkarsın dedi.
Ee,
Yok dövmeyeyim ki diye, dövmeyeyim ki. Sana ne dedim karı dedim.
Ellerin yanacak. Ondan sonra anan karşı gelme. Ana bakıyor. Ana şey anlamıyor ki.
Hasta hasta. Ne yaptığını bilmiyor ki.
Anlamıyor ki. Ben seni dövmedim ki diyor.
Bilmiyor.
Üzerime yürüyorsun adım.
Daha nasıl dövecek?
Yumruk kadar inadım. Anlamıyor ki. Anlamıyor.
Kafa almıyor işte.
Yok.
Kafa orada saldırganlaşıyor. Sen hayır dedikçe tamamdır.
Evet. Evet.
Deliriyor orada işte.
Tamam ben gideyim.
Haydi görüşürük yavrum, güle güle. Eve geldim. Eminem'den şarkı istedim. Evet Emine.
Yalnızım bir tanem yine dün akşam. Hep seni düşündüm, hep seni andım.
Elif su sesini kısar mısın aşkım?
Dayanılmaz bir şey oldu hasretin.
Dayanılmaz bir şey oldu hasret. Şşt.
Dün gece resmini öptüm de yattım. Yalnızım bir tanem yine dün akşam. Hep seni düşündüm, hep seni andım. Dayanılmaz bir şey oldu hasretin. Dün gece resmini öptüm de yattım. Derdime dermanın olayım diye, bir parça mutluluk duyayım diye, rüyamda seninle olayım diye. Dün gece resmini öptüm de yattım. Düşlere daldıkça doldu gözlerim. Elini aradı bomboş ellerim. Gönlümü avutmak için sevgilim. Dün gece resmini öptüm de yattım. Derdime dermanım bulayım diye, bir parça mutluluk bulayım diye, rüyamda seninle olayım diye. Dün gece resmini öptüm de yattım. Dün gece resmini öptüm de yattım.
Evet Eminem, sen İbrahim Tatlıses'ten bir de bize bir şarkı daha oku. Aklına gelen.
Şeyi söyleyeyim.
Aslında benim aklımda bir şey vardı, unuttum. Unuttum adını, unuttum şarkının. Artık. Senin söylemek istediğin vardı. Aklına gelen oku.
<coughs> Çekmediğim dertler çile kalmadı. Dermansız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokağa köşe kalmadı.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. <coughs> Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Eminem ağzına sağlık. Teşekkür ettik.
Herkese selam diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle.
Evet, anacığımla beraber de alalım. <laughs> Evet anasını.
Şimdi iyisiniz inşallah. Kar da yağmadı. Kardan da korkmayın. Allah'ım çok şükür Allah'ım verdi şeyini.
Şükürler olsun.
Siz daha nasılsınız? İyi misiniz? Buralarda soğuk mu? Buralar soğuk. Buralarda öyle soğuk değil.
Aslında soğuk değil anne. Bugün çok ben terledim hatta aşağı yukarı gidip gelirken.
Bu çok soğuk, fazla sıcak.
Sıcak, evet, soğuk değil.
He.
Güzeldi hava.
Evet, güzel hava güzel olduğu için Allah'ımı seveyim.
Gerçekten güzeldi.
Ya Rabbi Allah'ım verdi güneşinde yağmurunda Allah'ım seveyim.
Şükürler olsun.
Ver olsun ya. E işte sizin halinizi hatırınızı söyleyin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah iyilik versin.
Allah.
Anacığımı kaç gündür alamadım da biliyorsunuz.
Aa,
Bugün dedim en azından gitmeden alayım da kadıncağızımı da çekeyim dedim. Yatıyordu. Yavrum benim kalktı hemen. Şimdi
bunları çok seviyorum ben. Çok seviyorum. Bunları da bunlar bizi severdir, biz de onları seviyoruz.
aynen, aynen öyle yani.
Evet. Evet, evet, evet. E, çoluğun çocuğun nasıl? İyi mi? Allah
Allah iyilik versin hepsine.
iyilik versin. Beyanda, sağda, çoluğun çocuğun da Allah taş dokundurmasın ayaklarınıza.
Amin, amin.
Allah bolluklarınızı, bol karlarınızı versin.
Amin cümlemiz.
Darlık günlük göstermesin. Gelecek hükümetimiz de Allah hayırlı versin.
Amin.
Amin.
Amin seçim evet.
Amin anne amin.
Mayıs on dört.
İnşallah Dediğimiz gelir. Ama gelmese ne yapalım?
İnşallah. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Herkes için öyle.
Hakkında hayırlı olsun.
Herkes için öyle. Hayırlısı olsun ya Rabbim.
Ya işte ne yapacaksın?
Daha ne yaptın sen yavrum?
Ben de ne yapayım? Kalktım biraz şeye çamaşır attım, onu aldım.
Kendini yormadan ya.
Ya çamaşır nasıl sen e, getirdin dedim buraya. Hani sergiler var ya.
Örtüyü anladım.
He. De öyle beyin nasıl iyi tabii de.
Allah herkese mutluluk versin. Evi, ev huzuru her şeyin önemlisi.
Allah mutluluk versin. Evet, mutluluk versin Allah.
Gerçekten öyle. Şükürler olsun. Allah kimsenin ağzının tadını da bozmasın.
Evet, Allah keder göstermesin.
Amin.
Hiçbirinize de.
Amin.
Cemi cümlemize de. Bize de.
Amin ya Rabbim. Her kişiye kadir.
Ha, ölenlere Allah rahmet etsin.
Amin.
Dünyada duranlara da Allah şifa versin. Kalksınlar o kara. İyi olsunlar.
İnşallah.
Ben öyle diliyorum Allah'ıma. Her zaman onu, onları söylerim. Allah'ım iyi etsin.
Seni çok seviyorlar. Herkes yazmış zaten. Annen çok tatlı diyerek dualı kadın. Çok iyi diyorlar. Çok sağ olsunlar.
Çok, e,
Çok seviyorlar.
niye dua adamın ağzını yormuyor?
Tabii ki.
Allah'ımı sevin. Allah can sağlığı verdikten sonra her şey iyidir.
Amin.
Her şey.
Amin yavrum, amin inşallah.
Allah bugünlere bin bir kere eriştirsin. Hepimizi, bizi de, hepimizi de.
Amin yavrum, sağlık versin. Sana da çok sağlık versin.
Ha.
Önemli olan o. Ah, sağ ol. Kızım çok yanaşma anneannene.
Anam sen yanıma gelme.
Bana da sağlık ver.
Anneannene çok yanaşma bebeğim.
Versin.
Sen öksürüyorsun. Benim yanıma gel. Şu tarafıma gel. Ben seni çekeceğim. Sen
Bana da sağlık versin.
Elif su buraya gel. Oraya.
Amin. Amin. Sen annene çok yanaşma bebeğim. Öksürüyorsun aşkım. Geç karşıda ben seni çekeceğim bir tanem. Hayda. Annenin nasıl olur daha kötü oluruz. Haydi Allah korusun.
Amin. Görüyor musun?
Neyse yavrum veda edebilirsin. Yat artık sen de dinlen.
İyisiniz yavrum. Allah'a iyilik versin.
Amin.
Cenab-ı Allah mutlu yuvalar versin.
Amin.
Yuvalarınızı Allah bozmasın. Çoluğunuzu çocuğunuzu Allah yanınızdan ayırmasın.
Amin.
Cenab-ı Allah size bağışlasın. Taş dokundurmasın Allah ayaklarınıza, çocuğun çoluğun.
İç.
Amin.
Sana o türküleri de çağırayım.
Çağır yavrum istediğin gibi olsun.
<laughs> Dağlar başı bıraktı. Beni melek bıraktı. Bırakırsa bıraksın, acısı beni yaktı. Ee, bal yedim, bekmez sandım.
Seni bırakır mı sen?
Ağzımı yakmaz sandım. Güvendim ben kızıma, beni bırakmaz sandım.
Ay, bırakır mıyım ben seni?
<laughs> Gelemiyorum yavrum, yolların çok uzak. Önüme koydular.
Ee, he. E, gelemiyorum yavrum, yollarım tiken.
Videom dolmuş.
Ayrılık değil mi boynumu büken?
Ağzına sağlık yavrum, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, aklıma geleni söyle.
Sağ ol yavrum, kusurluk hiçbir şey yok. Seni çok
Olsun yavrum, güzel
Ay,
seviyorlar her zaman.
konuşuyorsun.
güle güle, güle güle. Allah'a emanet olun.
Eğerse konuşuyorsun.
Allah sizi korusun.
Amin. Evet arkadaşlar, çok şükür eve geldim. Dinleneyim. Dible yapacağım. Ee, yine işlerim var halledilecek. Ee, tabii ki bir tek iş yerinde olamıyoruz. Mecbur her tarafta bir döndüğümüz için. İki tarafı bir idare etmeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca <laughs> götürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada desteğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun. Beni anladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. O güzel yürekli insanlar, hepiniz benim için çok özelsiniz. Allah razı olsun diyorum ya her şey için. Ben sizi tanıdığıma her zaman çok mutluydum. Hep de öyle olacağım. İnşallah. Anneciğim de görüyorsunuz, kadıncağız o kadar mutlu oluyor ki. Ona da işte yorumları elimden geldiğince anlatıyorum. Onun mutlu olması için, kendini iyi hissetmesi için. Biraz halsizlik var yine onda. Ee, tabii yaş normal. Allah'ım sağlıklı uzun ömür versin yeter, konu da önümüzden eksik etmesin. Varlığı bizim için çok büyük mutluluk. Onun varlığı <laughs> Allah'ım ayırmasın ya Rabbim. Öyle işte arkadaşlar. Bugün hava çok güzeldi. Dediğim gibi rahat çalıştım. Bugün biraz yorulsam da o kadar aşırı olmadı. Bu arada cildimde bir alerji oluştu. Bahar şeyi herhalde. Bir de makyaj temizleme mendiliyle yüzümü temizledim de. Benim cildim çok hassas. Aşıriyet hassas. Şurada bir kırmızılık var ve krem de sürsem bir kaşıntı var, alerjik. Yüzüm kaşınıyor. Bildiğiniz kaşınıyor yani. Ee, damar genişlemesi de olduğu için bütün hep şu alnım da öyle. Bu havaların değişiminde bana bir kaşıntı geliyor. Yaza geçiyor, şükürler olsun. Şu hava değişimini geçene kadar atılacağım Allah'ın izniyle ya Rabbim. Her şeye kadir. Öyle işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarla da bakalım güzel bir şeyler düşünüyoruz. Bir yerlere gidebilsek diyerek ama nasip, hayırlısı, her şeyin hayırlısına diliyoruz. Bu hafta yine eşimin tabii işleri var köyde. Onu halletmesi lazım. Ee, daha sonra da aslında şeyleri düşünüyorum. Sercan'ı falan Necla ablam da gitmek istiyor bizim köye. Ee, Esra ablamı da götürecektim aslında. Hava biraz daha ısınsa e, piknik için falan götürmek istiyorum. Şöyle dışarıda çok güzel yerleri var oturmalık. O kadar güzel yerde gider otururuz. Size o büyük alanı göstermiştim ben. Manzarası çok güzel diyerek. Oraya gideriz. En azından çayımızı demler içeriz. Şöyle güzel bir muhabbet ederiz Allah'ın izniyle. Bakalım her şeyin hayırlısı, niyetleniyoruz. Allah'ım ya Rabbim yardımcımız olsun da bize o güzel günleri de göstersin ya Rabbim cümlemize.
Görüşmek üzere efendim. Bugün yine videom biraz kısa oluyor ama kusura bakmayın. Sizleri dediğim gibi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum yürekten. Selamlıyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.